Günaydın.
Saat kaç?
Senin için çok geç. Bütün tantanayı kaçırdın. Top patlasa duymuyorsun. Çiçeğine iyi bak. Yarım kalmış bak. Kitaplarda aradığına göre seninki beyaz atlı prens değil ha.
Nereden buldun bunu?
Üzerini değiştirirsin diye düşündüm.
Nereden buldun bunları? Bunlar benim eşyalarım.
Başkasınınkini mi isterdin?
Sen benim evime mi girdin? Eşyalarıma mı dokundun? Nasıl girdin benim evime?
Zor olmadı. Polis hizmetçi ve solmuş çiçeği.
Sen benim evime nasıl girersin? Pis kanlı ellerinle benim eşyalarıma nasıl dokunursun?
İşimiz var. Hadi.
Çık dışarı. Giyineceğim. Çıksana dışarı.
Su koy.
Allah belanı versin seni. Sen nasıl girersin benim evime? Nasıl dokunursun eşyalarıma?
Çık, giyineceğim.
Bakmıyorum işte.
Sen gerçekten manyaksın. Niye giriyorsun benim evime?
Adam uyanmadı. Sen uyandıracaksın. Eksik bir şey var mı?
Sen psikopatsın, ruh hastasısın. Senin tedaviye ihtiyacın var.
Bir şeye ihtiyacın var mı?
Benden uzak durmana ihtiyacım var.
Kızım. Kızım. Ustura. Gel. Gel benim güzel kızım.